Merhabalar arkadaşlar, kanalıma hoş geldiniz. Bugün sizler ile birlikte bu güzel şirin patiğimizi yapacağız arkadaşlar. Ben kafamdan yaptım. Şöyle bir patik ucum vardı arkadaşlar. 7 sıradan oluşan bir önceki videomuzda paylaşmıştık. Kürt patik ucu nasıl yapılır onu paylaşmıştım. Şimdi bu patiğimiz standart bir modeldir arkadaşlar. 7 sıradan oluşan bir model. Siz istediğiniz modeli üzerine yapabilirsiniz. Ben böyle bir patik yaptım. Kafadan sizler ile de paylaşmak istedim. Benim hoşuma gitti. Sade ve güzel oldu. Evdeki boncuklarım vardı. Değerlendirdim. Şöyle artan lif ipim vardı. Onu da değerlendirmek istedim. Şimdi dilerseniz yapımına geçelim. Yapımına geçmeden evvel Etrofil Flora ipim ile yaptım arkadaşlar. Renk numarasını vereyim. Sizler de almak isterseniz. Gol 707 65, lot SB 149 72. %100 akriliktir. 230 metrekare. Ben bir böyle patik ipi kullanmayı tercih ettim arkadaşlar. Çünkü güzel, parlak ve şık duruyor. Sizler nasıl isterseniz o şekilde kullanabilirsiniz. Tercih sizin. 2 numara 1.75 milim tığım var arkadaşlar. Bir adet makasım ve dikiş ipliğim ve iğnem var. Hemen 3 zincir ile başlıyorum. İkili trabzan yaptım. Yanındaki trabzanların arasına tekrar ikili trabzan yaparak bu şekilde şu artırma yaptığımız yere kadar gelelim arkadaşlar. Artırma yaptığım yere geldim. Bakın tekrar artırma yapıyoruz. İkili trabzan. Aynı yere bir daha battım ve yanındaki trabzanın arasına batarak bu şekilde tamamlıyorum arkadaşlar. Aynı sistem ile devam ediyorum. Tekrar artırma yaptığım yere kadar geliyorum. Evet arkadaşlar, artırma yaptığım yere geldim. Bir aynı yere ikinci kez batıyorum. Bakın iki kere battım. Buraya geldiğimizde artırma yapalım. Tekrar yanındaki trabzanın arasına battım. 2 3 4 tane trabzan oluyor arkadaşlar. Bu şekilde başladığım noktaya geldim, birleştirdim. Evet arkadaşlar, tekrar 3 zincirimi çekerek aynı sistem ile devam ediyorum. Sıralarımız toplamda 10 sıra olacak. Aynı şekilde dolanıp geleyim. 10 sırayı tamamlayalım arkadaşlar. 11. sırada buluşalım. Evet arkadaşlar, 10. sıramı tamamladım ve artırma yaptığım yere geldim.
Çift batıyorum ve onun yanındakine 1 2 3 1 2 3 4 artırma yere yaptığım yere geldim. Çift battım arkadaşlar. Sonra 3 tane trabzan yaptım ve başladığım noktaya birleştiriyorum. İpimi burada kopartıyorum. İpimi koparttım ve buraya ipimi gizliyorum. Aralara batarak bu şekilde yapalım arkadaşlar. Evet, şimdi ne yapıyoruz? Bakın 10 sıra oldu. 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10. Evet arkadaşlar, şimdi artırma yaptığım yerden buraya bir batacağız. 1, 2, 3, 4, 5. Şöyle 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8. 9. trabzanın arasına batalım arkadaşlar. İpimi sabitliyorum. 1, 2, 3 zincirimi çektim. Aynı yere bir tane daha battım ve ikinci, üçüncü trabzanımı yaptım. 4, 5. Bu ipimizi arada gizleyelim arkadaşlar. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10 ve 11 olacak. 11 tane trabzan yaptım ve artırma yaptığım yere geldim. Burada bir tane batıyoruz, artırma yapmıyoruz ve her trabzanların arasına ikili trabzan şeklinde devam ediyoruz arkadaşlar. Bakın burası birleştirme yaptığımız yer, ipimi gizlediğim yer. Her trabzanın arasına batıyorum. Burası alt kısmı olacak. Burası üst kısmı. Şurayı, şu ön kısmını ayarlıyoruz. Her trabzanların arasına batalım. Artırma yaptığım yere kadar bu şekilde devam edelim arkadaşlar. Evet arkadaşlar, artırma yaptığım yere geldim. Buradaki trabzanla beraber her trabzanın arasına batarak 10 tane trabzan yapacağız. Diğer tarafta 11 oldu. Sıkıntı yok. Burada sayalım.
5 6 7 8 9. Arada 10 tane kalması gerekiyor. Ben 10 tane trabzanımı yaptım. 1 2 3 4 5 6 7 8 9 10. Burada toplamda kaç tane olmuş? 2 3 4 5 6 7 8 9. 9 tane trabzan yapmışız arkadaşlar. Son battığım yere bir trabzan daha batıyorum. 10 tane oldu. Toplamda kaç tane olmuş sayıp döneyim. Toplamda 48 tane trabzan olacak arkadaşlar. Etrafını bu şekilde dolandım. 48 tane trabzanımı yaptım. Toplamda 48 tane trabzan olacak. Şimdi geriye dönüyorum. 3 zincirimi çektim. Dibine batıyorum. İkili trabzanımı yaptım. Her trabzanın arasına batarak devam ediyorum. Her trabzanın arasına batarak ikili trabzan yapıyoruz. Bu şekilde etrafını dolanıyoruz. Buraya kadar yapalım arkadaşlar. Burada buluşalım. Evet arkadaşlar, etrafını dolandım ve buraya geldim. Şimdi burada ne yapıyoruz? 1 2 3 zincirimi çektim, geriye döndüm. Tekrar dibine batarak aynı şekilde devam ediyoruz. Her trabzanların arasına batarak diğer başına kadar yapıyorum arkadaşlar. Git gel yaparak alt kısmını yapıyoruz arkadaşlar. Şu kısmı şöyle git gel yaparak ayağınıza ölçün. Ayağınıza ölçün. O şekilde git gel yaparak kaç numara giyiyorsunuz, 38 39 o şekilde yapıyoruz. Ben burayı sayıp döneyim. 19 sıra yapmışım arkadaşlar. Git gel yaparak 38 39 numaraya göre uyarlıdır. 37 38 39 numaraya da olur. Eğer 40 numara yapmak isterseniz bir sıra iki sıra fazla yapabilirsiniz. Ayağınıza ölçün o şekilde. Ben 19 sıra yapmışım. Bunu da 19 sıra yapacağım. Git gel yaparak 19 sıraya tamamlayıp döneyim arkadaşlar. Sonra topuk çevirmeyi yapıyoruz. Dediğim gibi ayağınıza ölçüp o şekilde yapabilirsiniz. Git gel yaparak tamamlayalım sıralarımızı arkadaşlar. Evet arkadaşlar, 19 sıramı tamamlayıp geldim. Bir zincir çekiyorum. Burada ipimi kesiyorum arkadaşlar. Ve ipimi her zaman olduğu gibi gizliyorum.
Topuk çevirmeye geçiyoruz arkadaşlar. Şimdi böyle ikiye katladım. Bakın şu şekilde katladım. Şimdi ortası burası arkadaşlar. 1 2 1 2 3 trabzan, 3 tane trabzan, 3 tane de bu taraftan bırakıyorum arkadaşlar. 1 2 3 tane trabzan atladım ve ipimi sabitliyorum. 1 2 zincirimi çektim. Yanındaki trabzanın arasına geçirdim ve onun yanındaki trabzanın arasına batıyorum. Şu ipim arada kalacak. Bir trabzan yaptım. İkinci trabzanımı yaptım. 3 3 de bu taraftan, 4 5 6. Toplamda 6 tane trabzan olacak arkadaşlar. Ve yanındaki birinci trabzan arasına batıyorum. Kaydırma tekniğiyle kapattım ve 1 2 tane trabzan atladım. Bu şekilde geriye dönüyorum. Tekrar buraya 6 tane trabzan yapıyorum. Aralarına batarak toplamda 6 tane trabzan yapalım. Şuraya da batalım arkadaşlar. Ve 2 tane trabzan bırakıyorum arada. Geçiş yaptım. Kaydırma tekniğiyle kapattım ve tekrar 2 tane trabzan bırakıyorum. Kaydırma tekniğiyle birleştirdim. Geriye döndüm. Tekrar 6 tane trabzan batarak aralarına devam ediyorum. 4 5 ve 6 ve 2 tane trabzan bıraktım. Kapattım. Tekrar aynı şekilde devam ediyorum. Bu şekilde buraya gelene kadar yapalım arkadaşlar. Toplamda 1 2 3 4 5 6 7 8 9 10 10 tane sıra olacak. 2 3 4 5 6 7 8 9 10 sıra yapalım. Evet arkadaşlar, sıralarımı tamamladım. Son olarak buraya batıyorum. Kaydırma tekniğiyle kapattım ve bir üst sıramıza geçtik. Bakın topumuzu çevirdik. Bu şekilde olacak.
Patiğimiz ortaya çıkmaya başladı arkadaşlar. Şimdi şu bilek kısmını yapıyoruz. Hemen 1 2 3 zincirimi çektim. Trabzanların arasına batarak 2 trabzan yaptım. Burada 3 tane oldu başladığım yer ile beraber. Şurada yanındaki trabzanın arasına geçiş yaptım. İkili trabzan, 2 tane aynı yere battım. Yanındaki trabzana 2 tane batıyorum. Onun yanındakine 2 tane batıyorum. Bu şekilde devam edelim. Evet arkadaşlar, buraya kadar aynı şekilde devam edelim. Burada buluşalım. Geldim arkadaşlar, buraya bir tane batalım. Sonra her trabzanın arasına batarak devam edelim arkadaşlar. Her trabzanların arasına, burada ön kısımda 10 tane trabzanımız olacak. 10 tane trabzanın arasına batarak geldim. Buraya köşeye bir tane battım ve trabzanın arasına 2 tane, yanındakinin arasına ikili trabzan, 2 tane, bu şekilde yaparak başladığımız noktaya kadar devam ediyoruz arkadaşlar. Buraya kadar yapalım. Evet arkadaşlar, geldim. Topuk kısmını 10 sıra yapmıştık ya arkadaşlar. Şimdi araya batıyorum. Trabzanımı yaptım ve her trabzanın arasına, burada 6 tane trabzanımız olacak. 6 tane trabzanların arasına batarak devam ediyorum ve geldim başladığım noktaya battım, birleştirdim. Şimdi 3 zincirimi çektim. Şuradan bir önden bir arkadan alıyoruz arkadaşlar. Bu sıramızın Bu şekilde yapalım. Bir önden bir arkadan. Bakın ilmekleri bir ön taraftan ve arka taraftan. Ön taraftan ve arka taraftan. Bu şekilde sıralarımızı tamamlıyoruz. Bir alttaki sırada trabzan yapmıştık. Etrafını dolanarak başladığım noktaya kadar yapalım. Burada buluşalım arkadaşlar. Evet arkadaşlar, son olarak ön taraftan aldım ve başladığım noktaya birleştiriyorum. Kaydırma tekniğiyle birleştirmemi yaptım. Şimdi son sıramızı yapıyoruz arkadaşlar. Ne yapıyoruz? Burada şöyle göstereyim. İki zincirimi çektim. Şu yaptığım bir önden bir arkadan yaptığım trabzanların arasına battım. 2 3 zincirimi çekiyorum. Pipirik yaptım. Tekrar zincir çekmeden yanındaki trabzanın arasına battım. Bir kere de geçirdim. 2 3 zincirimi çektim. Pipirik yaptım. Tekrar önden aldım. Trabzanımın arasına battım. 1 2 3 zincirimi çektim. Battım, pipirik yaptım. Arkadan aldığım trabzanın arasına battım. 2 3 zincirimi çektim. Pipirik yaptım. Evet arkadaşlar. Bu şekilde devam ediyorum. Her trabzanın arasına zincir çekmeden batıyorum. Bir kere de geçirdim. 2 3 zincir çekip arasına batıyorum. Pipirik yapıyorum. Tekrar aynı şekilde 3 zincir çekiyorum. Tekrar arasına battım. 3 zincirimi çektim, pipirik yaptım. Bu şekilde devam edelim arkadaşlar. Bakın çok güzel ve şık duruyor. Sıramızı da bu şekilde tamamlayalım. Başladığım noktaya kadar yapalım. Etrafını dolanalım arkadaşlar. Burada buluşalım. Bitiyor zaten. Sonra güllerimizi yapacağız. Pardon arkadaşlar, yanlış göstermişim. Bakın şöyle yapalım. Her trabzanın arasına değil, şu ön kısımdan aldığımız trabzanların arasından yapıyoruz. Tekrar üst zincirimi çekiyorum. Çok özür dilerim, yanlış batmışım. Tekrar arka trabzanın, arkadan aldığımız trabzanın değil de önden aldığımız trabzanın arasına batıyorum. 2 3 zincir çekiyorum, pipirik yaptım. 2 tane trabzan kalıyor arada. Öndeki yaptığım trabzanın arasına batıyorum ve pipirik yapıyorum. Zincir çekmeden 1 ve 2 önden aldığım trabzanın arasına batıyorum. 2 tane trabzan atlamış oluyorum. 3 zincirimi çektim. Pipirik yaptım. Aynı şekilde bu şekilde dolanıyoruz etrafını. Bu şekilde etrafını dolanalım. Başladığım noktaya kadar yapıp döneceğim arkadaşlar. Evet arkadaşlar, patiğimiz bitmiştir. Bakın manken ayağına giydirdim. Bu şekil oldu. Çok da güzel olduğunu düşünüyorum. İnşallah beğenirsiniz ve yaparsınız. Şimdi 2 tane gül yaptım, hazırladım. Üçüncüsünü beraber yapalım arkadaşlar. 8 zincir çekelim. 8 zincirimi çektim. Halka oluşturalım. Halkamı oluşturdum. 1 2 3 zincirimi çekelim. 3 zincir çektim. Halkanın içerisine 2 kere de geçirdim. Tekrar bir zincir çekiyorum. İkinciyi battım. Bir zincir çekiyorum. Üçüncüyü battım. 4 halkanın içerisine 5 5 kere battım. Bir zincir çekiyorum ve başladığım noktaya sabitliyorum arkadaşlar. Bakın bu şekilde. Şimdi 6 zincirimi çektim. İlk araya şuraya uzattım. 1 2 3 4 5 ve 6. Altılı fıstık yaptım. Kapattım. 1 2 3 4 5 6 zincirimi çektim. Aynı yuvaya dibine battım. Bir kere de geçirdim. Tekrar 6 zincirimi çektim. Tığın başına doladım. Yanındaki boşluğa uzatıyorum. Çektiğim zincir kadar uzatalım. 5 6 fıstık yaptım. Kapattım. 1 2 3 4 5 6 zincirimi çektim. Dibine batıyorum ve tekrar 5 6 zincirimi çektim. Yanındaki boşluğa altılı fıstık yapıyorum.
5 6 çektiğim zincir kadar uzattım. Kapattım ve tekrar 6 zincirimi çektim, dibine batıyorum. Bakın bu şekilde 6 tane fıstık yapalım. Evet arkadaşlar, fıstığımı bitirdim. Kopardım ipimi, gizledim. Şimdi iğneme ipliğimi takıp geliyorum. Evet arkadaşlar, iğneme ipliğimi taktım. Şimdi bu şekilde ayarlayalım. Dikiyoruz. Burada olduğu gibi manken ayağımızdan çıkartalım. İlk önce ortalayalım şu şekilde. Şöyle ortalayalım. İğnemi aldım. Şuradan ortaladım. Arka taraftan geçirdim. Dikiyorum. Şimdi ne yapıyoruz? Bu deliklerden şöyle bir taraftan biri bir taraftan dikelim arkadaşlar. Diktim. Boncuğumu alıyorum. Evet arkadaşlar, boncuğumu aldım. Arasından geçiriyorum. Şöyle büyük bir boncuğum var. Evde kalan boncuğumu değerlendirmek istedim. Şuradan çıkartıyorum. Tekrar aynı şekilde dikelim ve arkadan çıkarttım. Bakın bu şekilde arkaya sıkılaştırıyorum. Evet arkadaşlar, bitti. Bakın bu şekilde diğerlerini de yan taraflara dikip döneyim. Sizler de yaptıysanız beraber dikelim. Bu şekilde dikelim arkadaşlar. Evet arkadaşlar, patiğimiz bitmiştir. Güllerini diktim. Bakın. Çok güzel, şirin oldular. Benim çok hoşuma gitti. Sizlerin de inşallah hoşuna gider ve yaparsınız. Beni izlediğiniz için çok teşekkür ederim. Kanalıma abone olmayı unutmayın. Sağlıklı kalın, mutlu kalın. Hoşça kalın arkadaşlar.